Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Site içerisinde güzel bir villa tanıtmaya geldim. Küçük bir site içerisinde güzel bir havuz var. Her blokta dört tane villa var. Toplamda iki bloklu sekiz adet villadan oluşuyor. Biz ön cephe eşyalıya bakacağız. Fiyat da bence çevreye göre gayet uygun. üç milyon iki yüz elli bin T L full eşyalı. Artık bu rakamlara gerçekten bulmak çok zor olduğu için biz de burayı tekrar bir tanıtalım dedik. Tekrar bir hatırlatalım dedik. Güzel bir havuzumuz var. Parmak izi okuyucuyla giriş yapıyorsunuz eve isterseniz ve prizlerin tamamı dokunmatik. Böyle düşünebilirsiniz. Tam bu aradan başlıyor. Bu bahçe alanı artı yan taraf tamamen size ait olmuş oluyor. Gayet de güzel bir ev. Sinekliklerini yapmışlar. Otomatik panjurlu. Şimdi evin içine bakalım. Bir basamak yükseltilmiş giriş istenirse bir parmak izi okuyucu ya da şifreyle giriş yapabiliyorsunuz buraya. Girdiğinizde sağ tarafta mutfak, sol tarafta da salon kısmımız var. Şimdi biraz kirli. Biraz kirli. Pili bitiyormuş. Onun sesi geliyor ama herhalde bu sürekli ötecek mi? Duyuluyor mu acaba ses? Bunu bir kapatmam lazım. Tamam, şimdi oldu. Güzel bir ev dedik. Şimdi mutfak kısmı bir temizlenmesi lazım. Granit bir tezgah. Tezgah arasında altmışa yüz yirmi seramik. Üstte ve altta da lake dolaplarımız var. Led spot aydınlatma yapılmış. Çok güzel duruyor. Çok geniş bir villa diyemem. Çok küçük de diyemem. Orta, gayet de kullanışlı bir villa. Diğer tarafta da salon kısmımız var dedik. Televizyon ünitesi televizyon satıldıktan sonra takılacak. Burada güzel bir köşe takımımız var. Boyalar çok güzel olmuş. Evin renkleri harika olmuş. Televizyon ünitesinin arka tarafında hem turuncu hem antrasit renkleri var. Artı burada da daha açık tonda bir renk var. Aşağıda yine lake beyaz ve ahşap rengi kullanılmış. Tek bir berjer bırakılmış buraya koltuğumuz. Artı Bir tane de köşe takımımız var. Tabi bu değiştirilip istenirse iki tane ikili koltuk, bir tane berjer de konulabilir. Perdeler de çok şık değil mi? Her şey sıfır zaten. Otomatik panjurlu olduğunu söylemiştik. Gayet güzel bir ev. Sadece şu lambaları sevmedim. Sadece o lambaları sevmedim. Tablolar da şık duruyor. Artı saatine kadar her şey hazır burada. L E D ve spot aydınlatma var dedik. Şimdi alt katta lavabo. Çamaşır makinesi için burayı düşünmüşler. Burada Bocci'nin gömme rezervuarı var. Siyah renkte. Artı küçük bir lavabomuz var. Ev gayet güzel duruyor. Merdivenlerde de güzel mermerler kullanılmış. Siyah beyaz ve spot aydınlatmalar var. Şimdi orta katta iki tane odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Güzel bir koridor. Şık bir villa. Buradaki ışığı yakamadık koridordaki. Şimdi gayet güzel. Küçük bir koridorumuz var. İki tane oda, bir genel kullanım banyo lavabo. Biz banyo lavabodan başlayalım. Girer girmez çamaşır makinesinin yeri zaten burada. Aşağıda da vardı. İsterseniz burayı isterseniz aşağıya taktırabilirsiniz. Ama teras alanı daha mantıklı çamaşırı kurutmak için. Şimdi üst tarafta da havlu dolabımız var. Yan tarafında güzel bir lavabomuz. L E D aynalı. Güzel bir de aynamız var burada. L E D aynalı. Cümle çok devrik oldu ama L E D'li. Bocci gömme rezervi var. Şimdi bu siyah aslında güzel, kullanışlı. Ancak eğer bunların üzerindeki su lekeleri kalırsa çok kötü gözüküyor. Kireçli bir suyumuz var. Bu yüzden bunları en azından olabildiğince böyle kısa sürelerde temizlemeniz gerekiyor. Silmeniz gerekiyor kuru bir bezle. Hem daha güzel hem de daha şık duruyor. Kiri de göstermiyor. Zeminde siyah beyaz seramik, duvarlarda da beyaz seramik kullanılmış. Çok güzel olmuş. Ve duş alanının, duşakabinin içi o kadar geniş ki istediğiniz gibi burada hareket edebiliyorsunuz. Şu cam filmlidir inşallah. Yoksa karşı taraftan burası biraz ilginç gözükür ya da buraya bir önlem almak gerekir. Dış tarafa güzel bir film çektirmek gerekir. Yoksa burada duş alırken bütün mahalleye gösteri yapmış oluruz. Şimdi geldik ilk odamıza. Bu odadan bir balkona çıkışımız var. Diğer odadan da var. Bakacağız birazdan. İki tane tekli yatak. Misafir odası, çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. Burada küçük bir dolap. Orada da büyük bir dolabımız var. Şu komodini aradan çıkartıp bir araya getirdiğimizde daha geniş bir kullanım alanı elde etmiş oluruz ki çok daha güzel olur. Tablo da çok güzel. Böyle güzel bir papağan resmi var. Eşyalar gerçekten güzel. Hani ben beğendiğim noktada beğendim. Beğenmediklerime de zaten beğenmedim diyorum. Ama eşyaları çok seviyorum. Böyle ahşap renkleri, biraz daha böyle turkuaz renkler bir araya geldiğinde çok güzel bir ortaya ambiyans çıkıyor. Yatak başlıklarına da aplik koymuşlar ki kitap okumak için ideal olur ki kitap okuyalım artık.
Dünyada kişi başına gelişmiş ülkelerden bahsediyorum. Kitap okuma oranları en düşük ülkelerden bir tanesiyiz. Çift kişilik bir yatağımız var. Bu oda diğerinden daha geniş. Güzel bir tablo bırakmışlar ama ben bu tabloyu yerinizde olsam değiştiririm. Çünkü kimin olduğu belli değil. Düşünsenize yatıyorsunuz, kafanızda başka bir kadının resmi. Kim kabul eder? Burada da güzel bir hem makyaj masası hem de televizyon sehpası olarak kullanabileceğiniz bir dolabımız var. Artı burada da kocaman bir dolap var. Tavan yüksekliği de çok iyi. Odanın metrekaresi de çok iyi. Bak oraya çift kişilik yatağı sığdırmışlar. İki tane komodin. Burada bir boşluk var. Artı burada da kocaman bir dönülecek alan var. İstenirse buraya tekli bir berjer bırakılabilir. Çok daha güzel olacaktır. Bir de balkonumuz var ama buraya çıkış yapamadık. Çünkü sineklikle kapı kolunu sıkıştırmışlar bir araya. Diğer taraftan çıkalım oraya. Diğer taraftan gösterelim. Orayı da göstermiş olalım. Aslında bunu yapan usta biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Bu sineklik oraya sıkışacağını biliyor. Şimdi göstereceğim nasıl olduğunu size. Şimdi bu kapıyı açamadık. Neden açamadık? Bakın şu sineklik bu kapı koluna sıkışmış. Burası bu şekilde sıkışmış. Şimdi bunu çıkartmak nasıl mümkün olacak bilmiyorum ama illaki bu sineklik kırılacak, değil mi? Yoksa çıkılmaz bu buradan. E, kol da böyle aşağı inmediği için kalıyor. Dikkatli olmak gerekiyor bazen. Güzel de bir hava var. Küçük bir balkonumuz var. Yukarıda zaten terasa da bakacağız. Gayet güzel bir balkon. Hava güzel, ev güzel, eşyalar güzel. Ve biz hastayız. Her şey güzel, bir biz kötüyüz. Sıra geldi en üst kata. Yine geniş merdivenlerimiz var. Yukarıda da bir tane odamız, artı bir terasımız, bir genel kullanım banyo lavabomuz mevcut. Şimdi girdik. Böyle bir koridor var. Koridor göstermeden önce koridorda şunu göstereyim. Perde yapmışlar. Çok şık duruyor. Buradaki banyo lavaboyu göster. Ben girip daha da daraltmayayım. Güzel bir banyo lavabomuz var. Yine dolabımız orada. Hem ahşap hem lake renginde, artı Bocci'nin gömme rezervuarıyla harika olmuş. Hemen odadan devam edelim. Şimdi bu oda geniş bir oda. Güzel bir oda. Çok da hoşuma gidiyor. Şu renklere bayılıyorum ben. Kapıyı bir kapatalım. Full eşyalı dedik. Terası hem ortak kullanım alandan hem de buradan çıkabiliyorsunuz. Çift kişilik yatağı buraya koymuşlar. İstenirse orta kısma da alınabilirdi. Ama burası bence daha mantıklı olmuş. Televizyon ünitesi karşı tarafta. Şık bir televizyon konulabilir. Aşağıda sehpası var. Şöyle dönelim. Burada çok güzel bir dolap var. O kadar güzel ki sanki buraya özel yapılmış bir dolap gibi.
Lake, dış kapağı beyaz, kulplarda böyle eskitme ahşap, iç tarafta da ahşap renginde çok güzel bir kombinasyon olmuş. Bak burada da sarı renkler var. Aslında perdeyle uygun sarı renkler var. Perdelere bayıldım ben. yetmişler seksenler gibi. Burada da çok güzel bir. Şu da çok pahalı biliyor musun? İnan çok pahalı. Güzelini bulmak da zor. Yine tekli bir berjerimiz var. Yerde güzel bir halımız var. Ben böyle halılara bayılıyorum. Özellikle villalara çok yakıştırıyorum. Salona, koridora, eskitme, el örümü halılar tabii farklı ama böyle halılara bayılıyorum. Eğer imkan varsa siz de böyle bir halı edinebilirsiniz. Camlar ledli. Çıktık terasa. Şimdi burada çamaşır makinesi için bir tesisat alanı var. Isı pompası için bir tesisat alanı var. Güzel bir teras, üstü kapatılmış. Şöyle çevreyi de bir gösterelim. Bu çevrede elimizde bir tane daha var. O da üç milyon dokuz yüz bin T L'ye dört artı bir. Burası üç milyon iki yüz elli bin T L'ye sahip olabileceğiniz full eşyalı bir villa. Şimdi eşyalı olmasının faydası çok büyük aslında. Belli bir ücretten kaçırmış oluyorsunuz. Artı halihazırda her şeyi görerek alıyorsunuz. Nereye ne yerleştirebileceğinizi biliyorsunuz arkadaşlar. E üç artı bir isterseniz burası bence mantıklı bir yer. üç milyon iki yüz elli bin T L'ye de artık bu çevrede yer kalmadı. Kooperatif villalarına dahi istenen paralar bundan daha fazla. Güzel bir yer gezdik. Alıcısını bekliyor. Havuzumuz var. Ortak kullanım güzel bir havuzumuz var. Giriş zaten dediğimiz gibi parmak izi okuyucuyla ya da şifreyle yapabiliyorsunuz. Seçim sizin. Ev çok güzel, konum çok güzel, eşyalar da güzel. İstenirse birkaç eşyada değişiklik yapılabilir. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.